Kişisel gelişim, insanların kendilerini daha iyi anlamaları ve daha mutlu bir hayat sürebilmeleri için yaptıkları çaba ve süreçtir. Bu süreçte birçok yöntem ve kaynak kullanılabilir. Okuma ve eğitim almak, kişisel gelişimde önemli rol oynayan yollardan biridir. Kişisel gelişim kitapları, insanların kendilerini daha iyi tanımalarına ve yaşamlarını daha iyi yönetmelerine yardımcı olur. Bu kitaplar, özgüveni artırmak, hedefler belirlemek, motivasyonu artırmak, ilişkileri geliştirmek, stresle başa çıkmak gibi konuları ele alır. Kitaplar, yazarların deneyimlerini ve öğretilerini paylaşarak okuyuculara ilham verir ve pratik ipuçları sunar. Seminerlere katılmak da kişisel gelişimi destekleyen bir yoldur. Bu tür etkinliklerde konuşmacılar, motivasyon konuşmaları, beceri geliştirme atölyeleri, liderlik eğitimleri gibi konuları ele alır. Seminerler, katılımcılara yeni bakış açıları kazandırır, bilgi ve deneyim paylaşımı yapar ve insanları bir araya getirerek etkileşimi teşvik eder. Kişisel gelişim sürecinde not almak önemlidir. Okunan kitaplardan veya seminerlerden çıkarılan önemli noktaları not almak, öğrenilen bilgilerin daha iyi anlaşılmasını ve hatırlanmasını sağlar. Notlar, gelecekte gözden geçirilebilir ve uygulanabilir eylemlere dönüştürülebilir. Uygulama aşaması da kişisel gelişim sürecinde hayati öneme sahiptir. Öğrenilen bilgilerin günlük yaşama entegre edilmesi, davranış ve alışkanlıkların değişmesini sağlar. Sadece bilgi sahibi olmak yeterli değildir, uygulama ve pratik yapmak gereklidir. Hedefler belirlemek, kişisel gelişim sürecinde motivasyonu artırır. İnsanlar, hayatta ulaşmak istedikleri hedefleri belirleyerek, plan yaparak ve adımlar atarak ilerleme kaydederler. Hedefler, kişiyi odaklanmaya teşvik eder ve ilerlemeyi ölçmek için bir ölçüt sağlar. Kişisel gelişimin sürekli bir süreç olduğunu unutmamak gerekir. Öğrenmeye ve gelişmeye açık olmak, yeni deneyimlere ve bilgilere açık olmak önemlidir. Her insanın kişisel gelişimi farklı olabilir ve kendi hızında ilerleyebilir. Sabır, istikrarlı bir çaba ve sürekli öğrenme, kişisel gelişimin devamını sağlar. Kişisel gelişim, bireylerin kendilerini daha iyi anlamaları, potansiyellerini ortaya çıkarmaları ve yaşamlarını daha anlamlı hale getirmeleri için yapılan bir yolculuktur. Bu yolculukta birçok farklı faktör ve yöntem rol oynar. Birinci adım, kişinin kendisini tanımasıdır. Kendini tanımak, bireyin değerlerini, tutkularını, ilgi alanlarını ve yeteneklerini anlamasını sağlar. Bu, kişinin kendi hedeflerini ve isteklerini belirlemesine yardımcı olur ve kişisel gelişim yolculuğunun temelini oluşturur. Eğitim ve öğrenme, kişisel gelişimde kilit rol oynayan bir diğer faktördür.
Yeni beceriler öğrenmek, bilgi ve deneyimleri artırmak, kişinin kendini geliştirmesine ve potansiyelini gerçekleştirmesine yardımcı olur. Bu, kitap okuma, online kurslara katılma, seminerlere gitme, mentorluk arayışı gibi çeşitli yollarla gerçekleştirilebilir. Zihinsel ve duygusal sağlık da kişisel gelişimde önemli bir rol oynar. Stres yönetimi, duygusal zeka, pozitif düşünce alışkanlıkları gibi konular üzerinde çalışmak, kişinin daha iyi bir zihinsel ve duygusal dengeye sahip olmasını sağlar. Meditasyon, yoga, nefes egzersizleri gibi uygulamalar, kişinin iç huzurunu ve dengesini sağlamak için kullanılabilir. Kişisel ilişkiler, sosyal bağlantılar ve iletişimde kişisel gelişim açısından önemlidir. Sağlıklı ve destekleyici ilişkiler kurmak, başkalarıyla empati kurabilmek, iletişim becerilerini geliştirmek, kişinin sosyal yeteneklerini ve kendine güvenini artırmaya yardımcı olur. Öz refleksiyon yapmak, kişisel gelişimin bir parçasıdır. Kendi davranışlarını, düşüncelerini ve tutumlarını sürekli olarak gözden geçirmek, eksikliklerini ve geliştirilmesi gereken alanları belirlemek için önemlidir. Bu, kişinin kendini eleştirel bir şekilde değerlendirmesini ve kişisel büyüme için gereken adımları atmasını sağlar. Hedef belirleme ve planlama, kişisel gelişimin yönlendirilmesinde kilit bir faktördür. Belirlenen hedeflere odaklanmak, adımlar atmak ve ilerlemeyi takip etmek, kişinin motivasyonunu artırır ve başarıya giden yolda ilerlemesini sağlar. Kişisel gelişim süreci, bireyin kendi hayatında ve hedeflerinde fark yaratabilmesi için bir fırsat sunar. Her bireyin bu sürece kendi hızında ve kendi ihtiyaçlarına uygun olarak katılması önemlidir. Kişisel gelişim, insanların potansiyellerini gerçekleştirmelerine, daha tatmin edici bir yaşam sürmelerine ve daha mutlu olmalarına yardımcı olur. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.